Arkadaşlar herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Annem şimdi körükelleri ıslanmış gençler. O da ısıtma cama takılan ısıtma sistemini kaloriferleri ıslanmış şimdi arkadaşlar. Bizim bir tane tanıdık bu apartmanda Bodrum'da Alekber abimiz var arkadaşlar. O işleri o anlayan Alekber abi gençler. Görmüş olduğunuz gibi. Ona Alekber gelir, onun gelecek onu ID elektriğe takacak. Bir de karşı tarafa salona takacak gençler. Bir de bir tane şeye takacak. Karşı taraflara yanlıyor. Salonun bir karşı tarafları görüyorsunuz. Körükeller yanladı. Yanlayan körükelleri değiştirecek. 5 tane körükel gelmiş bulunmakta. Görmüş olduğunuz gibi veya arkadaşlar. Arkadaşlar bugün seninle video Esenkent Bahçeşehir ID Elektrik'te seninle neden video çekemeyeceğiz biliyorsun değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar benim telefonum kırıldı. Arkadaşlar ben bunu annenin telefonundan Bahçeşehir Esenkent ID Elektrik'e indireceğim bu videoyu. Bu bir dahaki videoda kalorifer ısıtma sistemini videonun Bahçeşehir Esenkent ID Elektrik yazıp yani bunu kanalına abone olup bu videolarını adının bildirimlerini paylaşa yazabilirsiniz. Bir tanesi diğeri ID Elektriğe gidecekmiş. Birinci ID Elektriğe gidiyor. Şimdi ikincisi körükel takılı olursa eğer bu yanlıyor, bu sökülecek. Üçüncü bu var. Şimdi karşı tarafa geçiyorum. Terasın oraya yere geçiyorum. 4, 5. Balkon bir de salonun iç kısmını ID elektriğinin değişecek. Karşı tarafa ikisi sökülecek. Sonra yeni takılacak. Şimdilik. Bunların da görmüş olduğunuz gibi ne böyle saçma bir şey. Doğalgaz döşediler ki bu apartman sistemlerinde gençler. Böyle doğalgaz böyle hayatımda ben hiç böyle şekli doğalgaz şekli görmemişiz gençler. Arkadaşlar. Bunların da şimdilik veya görmüş olduğunuz gibi geçiş olsun ID Elektriğe. ID Elektriğe ilk yerin altından su gelmiş. Şimdilik ben bu videoda Bahçeşehir'de Esenkent'e çekiyorum. Esenkent Bahçeşehir'de YouTube kanalım şeyde kalmış. Benim telefonum kırık olduğu için hiçbir zaman video çekemeyeceğim. Annem onu Akbatı'daki Turkcell'e gönderecekmiş. Tahmin olana kadar Bahçeşehir Esenkent'te ID Elektrik'te seninle görüşeceğiz. Seninle konuşuruz. Arkadaşlar eğer ki benim telefonum da tamir olana kadar Sivri'ye gitmeden de Bahçeşehir Esenkent ID Elektriği ile çekmeyebiliriz. Sivri'yi de biz de şeyde Esenkent Bahçeşehir'de ulaşım yapabiliriz. Bu annenin telefonumdan da Bahçeşehir Esenkent ulaşım yapabiliyorum. ID Elektrik yazıp yazabiliyorum. Şimdilik bu videolarında görmüş olduğunuz gibi veya Bahçeşehir'de Esenkent ID Elektrik'te de tekrar ben onun tekrar oyun videosu çekmiştim. O oyun videolarını basıp tekrardan basıp izleyebileceksen takipçi izleyebilirsiniz. Bak şimdi bugün ID Elektrik'in oraya geçeceğim. Şimdilik bugün sizlere arkadaşlar bir tanesi arkadaşlar ben Yunus'tan bir tane arkadaşlar bir tane Yunus Elektrik'ten zili aldıktan sonra ID Elektriğe seninle tanıtım videosunu yerleştirecektik. Annen onu benim telefonumdan sim kartı çıktıktan sonra benim telefon galerileri hepsi silindi gençler. Allah. Şimdi biz önceki gün Esenkent Bahçeşehir ID Elektrik biz onu annem onu sim kartını çıkarmadan önce ben onu videoyu indirdim. Esenkent Bahçeşehir ID Elektriğe. Bundan sonra tekrardan yine de yeni zilleri tanıtacaktık seninle ve gençler ID Elektrik'te ama sim kartı çıkardıktan sonra telefonun sim kartı videolar hepsi gidiyor, bir de siliyor gençler. Veya görmüş olduğunuz gibi veya bir de siliyor veya gördüğünüz gibi sim kartı yani videolar hepsi sim kartına yükleniyor. Sim kartı çıkarırsan videoları öyle tabii ki gider gençler. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ben ID Elektrik'teki eski kaloriferi göstereceğim. Eski kalorifer ısıtma sistemini göstereceğim şu an. Bunlar hepsi şu an sabaha kadar duracak şey. Ali Ekber abimiz gelemene kadar. Bizim tanıdık doğalgaz tesisatçı yapanlar var. Doğalgaz takıyor. Bir de şey takıyor. Evlerine gidip kalorifer takıyor. Bizim evinin ID Elektriğinin hemen Bodrum'da altında oturuyor gençler. Bizden içinde Ali Ekber için ulaşım yapabilirsiniz gençler. Gençler görmüş olduğunuz gibi. Şimdilik gördüğünüz gibi. Bak şimdi adamımız gelecek. Ben bunları hepsi kalorifer tesisat ID Elektriğiyle gelecek. Bunlarla takılacak genellikle tesisat genel takılacakmış.
1,5 saat aynı şeyleri anlatıp durma.
Veya görmüş olduğunuz gibi, gördüğünüz gibi. Anne ne diyorsun?
1,5 saat aynı şeyleri anlatıp durma.
Anne karışma diyorum sana. Arkadaşlar susar mısın anne? Video çekiyorum. Videoyu bitirim konuşacağız seninle, merak etme. Evet bir de ID Elektriğiyle geçip gösterelim. Annem bir de çok sinirlenmiş bir ilke. Video çekiyorum. Niye öyle salak gibi sinirlenmiş gibi öyle gözüküyor? Niye öyle durduk yere söylenmiş ki annem YouTube'a? Sen onu anneye boş ver, boş ver, ne gereği var, boş ver takipçi. ID Elektriğinin şimdi eski kaloriferi tanıtını yapacağım. Evet arkadaşlar.
Hadi öldür onu, açlıktan ölüyorum. Hadi.
Arkadaşlar televizyon da bir de çalışıyor. Bir de şey de çalışıyor. Radyo çalışıyor.
Bana at. Boştayım. Düşmesini anında engelleyebilirim dostum.
Eskisi de çürü buradaymış. Isıtma sisteminin.
Daha ne bekliyorsun?
Evet arkadaşlar. Bu tesisat değiştiği zaman yeni kalorifer videosunu yerleştireceğim.
Nereye gidiyorsun?
Tanıtımı yapacağım gençler. Bugün sizlere yeni bir videomuz sonumuza geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kalorifer gelmiş. Usta gelmemiş. Usta gelmediği için bunun eskisi duruyor. Pislik şekli, lekeli şekli durmuş gibi duruyor kaloriferler. Eskisi gibi eskilenmiş, bir de kırık şekli var. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Annelerle bir şeyler konuşacağız. Anne bir şey dedi ama ben videoya çok fazla cevabı veremedim yani. Kendinize bakın gençler. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Ne bay bay.